Dalgaların pes ettiği sahilim, gör beni, üstüme gelen tüm dertlerin katilidir azmim. Tahmin edilen hamleler düşman çark eder, keder belimde kemer sıkı durup umudumu emer. Küllerinden doğmaktır küskün kalamam hayata, süngü hedefimde. Böğrüm kanar ölürüm, her nefeste umut dolar içime, zihnim kovar şerrini en dibe. Yeah, ışık var inine, savaşmadan kaybetme, direnmekten dönmek yok, bana yakışmaz ki vazgeçmek. Rüyalarımın peşinde cesaretle koşturdum, dost dediklerim fırsat bilip kan kusturdu. Ailen tuz buz olur sen kundakta çaresizken, vicdan bencil olup yoluna giderken elimle koy muş gibi bulurum içimdeki kartala, yok uçurum.
Sen vazgeçme, Her şeye rağmen tutun hayata.
Asla, asla. Aha, aha.
Sen vazgeçme, kal dünyada, tutun rüyalara.
Kaderde mapusta var kapuska, pilavda taş ıspanakta. Kara Fatma dişler kırılır sıkmaktan, tırnaklarım kanar. Boyun eğmeden verdim ayar. Kilitler kırılır, kalbim çatlar, yarıklardan içime umudun nefesi sızar. Pataklar hayat bayat, atakla dayatma, taklaya gel geceme ay doğar haktan. Batmak var, boğulmak yok, yorulmak yok, hayata sarılarak dorukta ol her. Elini verdiğinde kopar kol, taşlar yerine oturunca anlar o. Irkçıların ön yargıları ezemez benliğimi. Karanlık yaramı sardı, kabuk bağladı kimliğim. Numunenin hasıdır gönlümdeki cevher, beni hak edenler bir tebessüme dünya verenler.
Sen vazgeçme, Her şeye rağmen tutun hayata.
Vazgeçme.
Sen vazgeçme, Kal dünyada, tutun rüyalara.
Asla. Küflü duvarların içinden sıyrıldı ruhum, boynum kalın kıldan incedir. Alfa bir kurdum, başarı istikrar ve çaba sonucunda şahlanır. Çocukken yediğin kemerin tadı unutulmazdır. Çekinme, korkma, kararlı ol, söz etme, çıkma yoluma da destek ol. Kümeste tavuk varsa tilki bol, güneşte balçıkla sıvanmaz ki low. Travmalar sırada bekler, fesat kurulur, zifiri karanlıktan doğan sular durulur. Her son bir başlangıç, kırlangıç gibi süzülür. Yuvam tükrüklü balçık, kalkıp devam etmek, terazide tartıp. Hepsi benim avukat, suçlu ve yargıç. Suçlu ve yargıç, suçlu ve yargıç, suçlu ve yargıç, suçlu ve yargıç.
Sen Vazgeçme her şeye rağmen, tutun hayata sen. Vazgeçme, kal dünyada, tutun rüyalara.